Yakutoğlu Elektrik Taşımacılık Limited Şirketi yetkilisi Şefik Yakut, Vangölü Elektrik Dağıtım Şirketi'nde Türkerler Holding'e ait hizmet işini yaptığını belirterek, yaptığı işin bedelini alamadığı için çok zor durumda olduğunu söyledi. İş insanı Şefik Yakut, Akdamar TV'ye yaptığı açıklamada, gerekirse konuyu meclise taşıyacağını belirtti.
Bey, biz 2012'den bu yana, yani ilk geldikleri zaman 2013'te başladılar.
Hı hı.
Kurum özelleşince Türkerler Holding aldı. Van Gölü'ne döndü. Van Gölü'ne biz iş yapıyoruz.
Evet.
2013'ten bu yana biz elektrik işleri yapıyoruz. Altyapı, üst yapı. Biz 13 yıldır iş yapıyoruz ve bu sene 2024 için aldığımız 8 tane ihale vardı.
Hı hı.
Biz bunların hak edişlerini yaptık, faturalarını kestik, kabullerini yaptık. Kabullerini yaptığımız işleri bitirdik 2024'ün son ayına kadar. Biz faturalarımızı kestik. 11. aydan bu yana biz ödeme alamadık. 2024'ün 11. ayından bugüne kadar biz ödeme herhangi bir şekilde almadık.
Ödemenizin verilmemesi sebebi ne olabilir acaba?
Verilmemesinin sebebi yani müdürlerin değişmesi, bu değişim sürecinin olması bilhassa. Gerekse müdürler değiştikten sonra hiçbir sorumlu olmadığı için bu yüzden ödemeler olmadı, aksadı ve bize ödeme yapılmadı. Evet, bizim şu anda faal iki firmam var. İkisiyle birlikte ben Van Gölü Elektriğe iş yapıyorum.
Sizin firma ne geçiyordu Şefik Bey?
RCN 10 Elektrik Anonim Şirketi, Yakutoğlu Elektrik Taşımacılık. İki firma da benim. İkisiyle birlikte Van Gölü'nün ihalelerine girip iş yapıyorum. İşte bir kasti bir şey olabilir.
Şimdi
Bize bir cephe almış olabilirler. Bizim çünkü 2024'ün sonuna geldiğimizde bütün kabullerin bitmek zorunluluğu var.
hı hı.
Yoksa cezai işlem yapılıyor. Biz de bütün kabullerimizi yaptık. Yaklaşık 6 ay oldu. Bize herhangi bir ödeme yapılmadı. Bekleme sürecini bilmiyoruz. Bize kimse bir cevap da vermedi. Yani yaklaşık 70 tane çalışanımız var. Esnaflar, şeyler hariç. Yani bizi bayağı bir mağdur etmişler. Bütün her şeyimize icra gelmiş. SSK'dan olsun, esnaflardan olsun, elemanlardan olsun, bankadan aldığımız krediler olsun ve ipoteklerimiz satışa çıkmış. Yani 6 aydır biz hiçbir şekilde ödeme almadık. Hak edişlerimizi yaptık, kabullerimizi yaptık, faturalarımızı kestik. Her şeyimizi bitirdik. Son iki işimiz var. O da 10 günlük bir işimiz var. Onu da şimdi bu hafta sonu başlayacağız yapmaya. Son iki işimiz var. Onu bitirip teslim edeceğiz. Şimdi Van Gölü EDAŞ'tan hariç bir de TEDAŞ tarafı var.
Devlet tarafı. Devlet tarafından bile biz kabulümüzü yaptık, imzaladık. Bizim çalışanımız, malzemeciler, esnafın, yani hepsini SSK'dır, bizim vergi giderleri, muhasebe, işçi alacakları hepsi duruyor. 6 aydır kimse ödeme yapamadı. Her gün bizi arıyorlar, kapımıza kadar geliyorlar. Kimisi esnaflar icra vermiş, bize icra gelmiş. Yani sigorta kurumu icra vermiş. Bütün hepsi icralık şu anda. Benim kartlarım, hesaplarım, bütün her şeyim icralık. Ve ipoteklerim de satışa çıkarmış. Kendi arabalarımızı, 5 tane aracımızı, iş makinem, evet ediliyor.
Yani
İş makinemizi sattık, kepçemizi sattık, 5 tane aracımızı, bindiğim özel aracımı bile satmışım. Yani 5-6'ya yakın bir aracımı da sattım. Hepsini verdim ama yetmiyor. Yani benim yüklü bir miktarda alacağım olduğu için her gün bir tehdit, bir kavga, bir tartışma oluyor. Kuruma izah ettim, müdürlere söyledim. Bak beni tehdit ediyorlar. Kavga ettik, tartıştık insanlarla. Biz ödeme yapmasak birbirimizi vuracağız. Bunu söylememize rağmen kurum bana dava açtı. Onları tehdit etmişim diye. Ama öyle bir tehdit de yok. Videosu falan var. Ama 12 kişi benim adıma ifade vermiş. Yani hiçbir suç, hiçbir unsur yokken 12 kişi ne diye ifade vermiş benim adıma? Yani hiçbir şey yok. Üzerimde silah yok. Yani ben Ankara'nın göbeğinde gidip insanları tehdit edecek biri değilim. Ben neye dayanarak gidip tehdit edeyim? Bir de tek başıma gitmişim. Sadece ödememi sormak. Bu mağduriyetimizi ve insanları, herkesi icraya götürmüşler. Biz bunu basın açıklamasıyla meclise taşımayı düşünüyoruz.